Şuraya bak. Karnede bir tane artı rakamı yok. Hep sıfır.
Babam bu karneyi görse ne yapar sana?
Düşünmek bile istemiyorum. Bir planın var mı?
Buldum. Karnedeki notları değiştirelim.
Ne yani? Sahtekarlık mı yapacağız?
Dayak yemekten iyidir oğlum.
O zaman yapalım.
Hadi.
Oğlum bence 10 numara oldu ha, ben sana söyleyeyim.
Kanka bence bunu gösterirsen dayağı yersin.
Yemeyeceğim kardeşim, iddiasına var mısın?
Tamam lan, neyine?
İki kutu dondurmasına.
Tamam lan var.
Bu karnenin hepsi 5.
Oğlum çalışıyor baba.
Ben sabah 5'te işe giderken sen bilgisayarla oynuyordun. Bu nasıl çalışmak?
Arada derste çalıştım baba.
Lan yalan söyleme. Senden önce not bilgilerin eve geldi. Buradaki notla buradaki karne birbirini tutmuyor.
Baba ne yapabilirim? Okul bana bunu verdi.
Düş sen önüme, okula gidiyorum. Hocam bizim bu salak karnesinde hep 5 almış. Sizin bana gönderdiğiniz notlarla hiçbir alakası yok.
Bir bakabilir miyim? Efendim, bu karne orijinal bir karne.
Bir yanlışlık var hocam. Bu salağın böyle bir karne alma gibi olasılığı yok.
Herhalde bizim size gönderdiğimiz notlarda bir hata var. Düzeltip hemen size verelim.